Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İsmim Kander Koç, ziraat mühendisiyim. Bugün Gaziantep Nizip ilçesi Yolçatı köyünde bir Antep fıstığı bahçesindeyiz. Traktörle fıstık bahçesini geziyoruz. Yaklaşık altmış yetmiş yaşındaki bir fıstık bahçesi burası. Bazı ağaçlar yüz yaşına yakın. Oldukça eski bir bahçe. Bugün sizlere özellikle sıcaklıkların artmasıyla birlikte bölgede yoğun olarak gözüken fitoplazma hastalığından bahsedeceğim. Hastalığın yoğun olduğu bölgeye doğru ilerliyoruz. Gelin birlikte hastalığı daha yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, etmenle bulaşık olan bölgeye yaklaştık. Özellikle sol tarafında gördüğünüz bahçede etmen daha yoğunlukta. Çünkü bu bahçeye herhangi bir sulama işlemi ve gübreleme işlemi yapılmamakta. Sadece toprak işlemiyle üretime devam edilmekte. O yüzden bu bahçede gördüğünüz üzere etmen biraz daha yoğun. Gelin ağaç üzerinde etmeni daha yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, ağacın yanına geldik. Etmenimiz fitoplazma. Kısaca bahsedecek olursak Latincesi Candidatus phytoplasma solani olarak geçmekte ve mikoplazma benzeri bir organizma, yani hücre duvarı olmayan bir bakteri bu etmenimiz. Ağaçta verdiği simptomlara bakacak olursak öncelikle sararma. Videoda da görüldüğü üzere sararma ile başlıyor. Daha sonra yaprak damar aralarında kurumalar şeklinde devam ediyor ve yaprak ayası bu şekilde küçülüyor. Etmemizin simptomları genel anlamda bu şekilde. Böyle yakından inceleyecek olursak yaprak ayalarının ne kadar küçüldüğünü görmekteyiz. Etmenimiz floem dokusunda kolonize oluyor. İlkbaharda bitkinin üst aksamına, sonbaharda ise bitkinin kök bölgesine doğru hareket etmekte. Özellikle mevsimsel yağış azlığı ve sıcaklık artışıyla birlikte etmenin şiddeti de artmaktadır. Özellikle Nisan ayı sonu ve Mayıs ayı başlarında sıcakların artmasıyla birlikte, şu an e, bu dönemde olduğu gibi sıcakların artmasıyla birlikte e, belirtiler yani simptomlar da e, bitkide artmaktadır. Taşınmasına bakacak olursak etmen Aşı kalemiyle taşınmakla birlikte vektör böcek olan Antep fıstığı psilidi ile taşınmaktadır. Özellikle bakın bitkinin bu dönemde, yani ilkbaharda bitkinin üst aksamına doğru çıktığı için etmen bu şekilde bitkinin üst aksamında daha çok belirtiler görüyoruz. Ve e, sıcaklık artışıyla birlikte belirtiler daha da artmaktadır bitkide. Bu şekilde bakın bahçenin genelinde etmenle bulaşık olduğunu görmekteyiz. Etmenin mücadelesine bakacak olursak, etmenle mücadelede etkin ve ekonomik bir kimyasal mücadele olmamakla birlikte etmen floem dokusunda kolonize olduğu için burada özellikle erken dönemde, uyanma döneminde bitkinin iletim dokularını açmak için sistemik bir fungusit uygulaması önerilebilir. Örneğin fosetil alüminyum gibi bir uygulama uyanma döneminde iletim dokularını açmak açısından yapılabilir ve bu sayede bitkinin kök bölgesinden üst aksamına doğru bu etmenin çıkışını da engellemiş oluruz. Bu sayede hastalığın şiddetini azaltmış olabiliriz. Yine e, burada kültürel önlemler ön plana çıkmakta. Kültürel önlemlere bakacak olursak özellikle budam artıklarının, etmenle bulaşık bitkilerdeki budam artıklarının bahçeden uzaklaştırılması gerekmekte ve ağaçtan ağaca geçerken budam makaslarının, aletlerinin yüzde bir buçuk ila iki hipoklorit çözeltisine batırılarak bu şekilde geçilmesi gerekmekte. Aksi takdirde etmeni bulaştırmış oluruz. Yine kesinlikle ve kesinlikle aşı kalem, bulaşık ağaçlardan aşı kalemi alınmamalı. Yine Antep fıstığını pisilidi ile, yani vektör böcekle mutlaka mücadele edilmeli. Zaten bu tarz ağaçlarda e, genel olarak pisila da yoğun oluyor. Etmen özellikle bölgede boz olarak tabir edilen kirli, kireçli, organik madde bakımından düşük, zayıf toprak yapısında daha şiddetli görülmekle beraber düzenli bitki beslemenin yapılmadığı, dengeli bir bitki beslemenin yapılmadığı bakımsız arazilerde etmen, etmenin yoğunluğu ve şiddeti daha fazladır. Bununla beraber bölgede üreticilerimiz bu etmene karşı taç iz düşümüne çanak açmak suretiyle humik asit, demir ve uan gibi uygulamalar dökme şeklinde uygulamalar gerçekleştirmekle beraber ağacın biraz daha besin elementi ihtiyacını karşılayarak daha e, hastalığın baskı altına alınması veya yayılımının yavaşlatılması sağlanabilmektedir. Ancak etmenin floem dokusunda kolonize olduğu unutulmamalı ve iletim demetlerini açmaya yönelik bir mücadelenin daha uygun olacağı unutulmamalıdır ki özellikle verilen fazla miktarda demir, uan uygulamaları bitki tarafından alınabildiği alınmakta, diğerleri toprakta bağlı kalmakta ve e, toprakta bağlı kalan bu fazla elementlerin diğer besin elementlerinin alımını etkileyeceği unutulmamalıdır. Bugün sizlere fitoplazma hakkında bilgi vermeye çalıştım. Kendi şahsi fikrimi soracak olursanız, ben bir uygulama yapacak olsam uyanma döneminde, yani Mart sonu Nisan başı ağaçlar uyanırken bir sistemik bir fungusit ile iletim dokularını açmaya yönelik bir uygulama, ardından aynı şekilde üreticilerin yaptığı gibi ancak erken dönemde kaliteli bir hümik asit, demir ve uan uygulamaları yapmayı tercih ederim. Taç iz düşümüne dökme şeklinde. Bunun yanında ağacı dengeli ve düzenli beslemek, gerekli bakım işlemlerinin yapılması hastalığı baskı altında tutmaktadır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.